Haydi bakalım.
Pink nereye kadar ama hadi bakalım.
Yok lan taşak yapmıyorum, oynuyorum bu sefer hadi.
Demiyor az önce kolum tutmadı.
Yok lan. Aha. Oğlum ben döndüm, ondan sonra mı çıktılar lan?
Hı hı. Sen geldin mi ki la benimle?
Geldim ya, arkandaydım.
Mit var bir tane. Ne yapıyorsun oğlum ya? Bir tane daha var, geliyor.
Oynuyoruz dedik sana teneke.
İki vurdu kalktı.
İkisi de S. Skala. Tıh. Skala. Kaydediyor mu etmiyor mu lan?
Ne diyor?
Tamam.
Al sen. Max atarız. Onun kendi başıma kör oldum.
Bir S daha.
O da orada.
Bunu ıskaladım. White Peak yaptı. Şeye doğru gidiyordu. Sağa doğru gidiyordu.
Ananı satayım. Lan! <laughs> Attın zannettim, çok korktum. <laughs> Ya aga tek başına atma var mı böyle bir şey? Boş yere korkuttu ya.
Yani AFK mı?
Yo.
Rushlıyoruz ya, yatıyor bunlar. Sağa geçti biri. Sağda o da.
Haka yok muydu?
Vereyim.
Yok, oyna oyna.
Vermeyecektim ki zaten.
Siktir top. Hatta topi top.
Siktir git ya.
Ağla it.
Tamam. Oğlum ne o? Ne almış o gerizekalı?
Pencere S7. Öbürünü görmedim.
Mal bu ya.
Build it up with iron bus, iron bus, iron bus.
Giden abi.
Build it up with iron bus, my fair lady.
Abi sen çok video izletiyor abi sana. Bu da burada.
Sağda mı? Adam görmedim, temizledin. Helal. Şaşırtıcı.
Ya siktir bok.
O benim lafım.
Evet, arada çalıyorum, çok hoşuma gidiyor.
Ben şimdi şeyi alıyorum. Kit alıyorum. Bak çıktığım anda ES'yi.
Bana bir AP atsana. Bak çekemedim. Bak, ha.
AP mi? Siktir git. Allah versin.
Ya avuk çektim yanlışlıkla. Kör olursun inşallah.
S7. Olmadım, hiç olmadım.
Onu da belirtiyor bu arada. 7. Ananı satarım.
Gelen de kıskan it.
Çok korktum. Kıskanma, senin neyini kıskanacağım?
Kıskan.
Daha gözünün önünü görmüyorsun.
Saymaya başlarsam takipçilerimizin vaktini alırız çok ya.
Say lan. Bot.
<laughs> Sayla o şeydeki Recep İvedik'teki 1400 çeşit balık türü yaşıyor burada.
Ha.
Saydım mı lan?
<laughs>
Saydım. Say lan. 9 tane sayıyor.
Şurada iki bot vuruyor.
<laughs> Ya çok iyi ya. Say lan.
Hadi bekliyoruz.
Nerede girdin? Double net ya, bunları uçururuz. Net al be.
Çok geç söyledim. Alışkanlık. Buna da buna da.
Haydi gene yedim. Bu gene oldu.
Aman. <laughs>
Sana sıktı, gene ben ES yedim.
Oh iyi oldu. Geber.
Her zaman yaptığım şey nasıl oluyor bu ya?